Merhabalar, selamlar sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz programımıza. Güzel bir İzmir gününden herkese, tüm Türkiye, dünyaya selamlar. Zeki Hocam'la yine birlikteyiz. ZEKİMETİNce programı yapıyoruz. Zeki Alasya Metin Akpınar'dan esinlenerek.
Değil mi? Ya Metin'ciğim, göz açıp kapanıncaya kadar bir sene geçmiş.
Hoş geldiniz hocam. Buyurun.
Bugün Zeki Metince'nin yıl dönümü desek yeri.
Saymadım ama 26 program olmuş.
Yaklaşık. Valla bizler memnunuz. Seyredenler memnun. Kamuoyuna futbolla ilgili biliyorsun çok fazla da bilgilendirme yaptık ettik. Bizim bu program bir ses getirdi. Tabii burada Zeki Metince'nin önemi futbola dair. Nasıl diyoruz ki İzmir'e dair, burada da futbola dair olmuş oluyor.
Evet. Aslında spora dair de evet.
Biz artık genelde futbolla konuştuğumuz ettiğimiz için inşallah Zeki Metince bir aksilik olmazsa bir ömür devam eder gibi geliyor bana.
Erhan abi, Erhan Gölbey vasıtasıyla bir İzmir'e Dair TV, Gez TV ve Erdoğan Gezer abimizin öncülüğünde bir etkinliğimiz var biliyorsunuz. 3 Ekim Salı akşamı az kaldı. Ahmet Adnan Saykun Kültür Sanat Merkezi'nde. Onun için bir davet edelim tekrar.
Tabii tabii. Biliyorsunuz bizler hep orada olacağız. Programın içerisinde olacağız. 3 Ekim'de.
Evet.
Ben kendi WhatsApp grubumda olsun, diğer paylaşımlarımda olsun davetlerimi yapıyorum zaten. Diyoruz ki sadece işte futbolcular, hocalar, hakemler, ne bileyim işte gözlemciler, herkes diyoruz orada olsun. Yani elini bayrağı alıp oraya gelmiş, o bayrağı sallamış kişiler dahi 3 Ekim'de bizlerle beraber olsun. Çok büyük bir organizasyon olacak. Hem anılar tazelemiş olacağız. Hem de biliyorsunuz hatırlatmakta fayda var. Türkiye Ligleri ilk biliyorsunuz 1959 yılında Alsancak'ta resmi olarak başladı. Onun anısına da biliyoruz yapılıyor bu etkinlik. Ben çok büyük bir ses getireceğine inanıyorum. Zaten herkes orada olacak. Bakıyoruz ediyoruz. Metin Aydınoğlu ben oradayım diyor. Zeki Yalçınkaya ben oradayım diyor. Bilmem. Yani herkes orada olacak. Bu bizi daha çok mutlu edecek. Hep söylüyoruz ya, insanlar yaşarken alınmalı ama biz geçmişleri de anacağız orada.
Hocam yani adları unutulmaz da yani ulaşamadıklarımız var.
O da önemli.
Evinde hasta olanlar var. Onlara da ulaşmaya çalışıyoruz. Bu video sayesinde ulaştıklarımız olursa, gelirlerse, torunları öncülük ederse çok seviniriz.
Tabii ki.
Güzel bir buluşma olacak.
Tabii ki.
Hani eskiler derdi ya dünya gözüyle. Dünya gözüyle belki de son buluşmamız.
Bir daha aynen.
Bir daha birbirimizi belki de göremeyeceğiz hiçbir zaman.
Aynen. Allah gecinden versin. Allah gecinden versin.
Yani dediğiniz gibi tribüne hocam zaten Yani bu video her yerden izlenebiliyor.
Tabii tabii.
Malum internet sayesinde. Yolu Alsancak Stadı'ndan geçmiş, geçmemiş bir insan ben tanımıyorum. Özellikle İzmir'de yaşamış olan mutlaka bir seyirci olarak bir görevle bir şeyle gitmiştir yani. Bir kapısından girmiştir.
Mutlaka.
O çekmeli demir kapıdan bir çıkmıştır, girmiştir o şeyler turnikeden. Mutlaka vardır.
Yani.
Yani o tribüne gelip de annesinin babasının sayesinde tribüne gelip de böyle Karşıyaka, Göztepe, İzmir Spor bayrağı sallamış.
Yani.
Minikliğinden tutun da şimdi onlar bile herhalde bir bizim jenerasyon gibi olmuştur.
Tabii tabii.
Yani 50'yi 60'ı geçmiştir.
Kesin.
Kesin onlar sahada ter döken hakemler, ben şeylere bile ulaşmaya çalıştım. Ahmet abimiz vardı, o çimlerin profesörü. Rahmetli olmuş kanserden, kaybetmişiz. Çim profesörüydü.
Allah rahmet eylesin.
Hocam haftada 5 maç oynanırdı Alsancak Stadı'nda.
Düşün. Düşün.
Yani tamam balçık olduğu da oluyordu ama şimdi bakıyoruz da mesela Samsun'un sahası berbat. Bilmem bir şeyin Ankara Gücü'nün iyi değil. Hani ötekiler zaten bazıları suni çim.
Doğru.
Yani birincilikte falan. Onları davet ettik. Şey var, bir Ayşegül Hanım vardı. Statta anons yapan. Onu davet ettim.
Değil mi? Buyursunlar.
Aynen buyursunlar.
Neden? Şöyle bir şey söylüyoruz. Bir Barış Manço'nun bir parçası var. Ne diyor biliyor musun? Buyurun dostlar diyor. Buyurun. Halil İbrahim sofrasına.
Aynen.
Çıkın çıkın gelin. Biz ilk çocukken anılar diyoruz ya. Anlatacağım çok anı var çünkü orada. Tribünde başladık. Alsancak Stadı'nda. Yıllarca saha içerisinde oynadık kendiniz biliyorsunuz. Ben Alsancak Stadı'nda oynadığım maç sayısını bile belki hatırlamam. O Alsancak Stadı'nın anıları hiç unutulmaz.
Ben hatırlıyorum kendi oynadığım maçları. Bir tane hocam. Bir tane.
Bir tane mi?
Ama hakem olarak, yardımcı hakem olarak çok çıktım. Dördüncü hakemde çıktım.
Ne güzel. Ne güzel.
Fotoğraf çektim.
Ne güzel.
Basın tribünde oturdum. Seyirci taraftar olarak oturdum. Yani yapmadığım bir şey kalmadı.
Ama o stadın yüzünü kara çıkarmadım Metin'cim biliyor musun?
Seyrettim.
Hayrola o hocam o nereden çıktı diyeceksin yani.
Hayrola?
Hiç yüzünü kızartmadım o sahanın.
Ha, sahadan atılmadı yani.
Hiç atılmadım.
Öyle mi?
<laughs> Kırmızı görmedik yani.
Ne kadar güzel.
Alsancak Stadı'nda kırmızı görmemek demek büyük avantaj demek abi. Alsancak küsüyor sonra sana.
Bu arada sizin programdan sonra, bu programımızdan sonra, Zeki Metin İnce'den sonra konuklarımız gelecek. Engin Kurt hocamız, duayen, Yücel Çağatay hocamız, Karşıyaka'da eski futbolculardan ve hakem.
Ne güzel.
İkisiyle de maça çıkma şerefine eriştim. Bir de Murat Ünlü abimiz gelecek, duayen. Yani Alsancak başta olmak üzere dünyada ve Türkiye'nin her yerinde canlı yayında maç anlatmış insan.
Ya daha
Murat abi gelecek.
çok uzağa gitme.
Yani şimdiden heyecanlanıyorum yani. Çocukluğumu, gençliğimi yaşayacağım orada.
Çok uzağa gitme Metin'ciğim. Bizim Karşıyaka Galatasaray maçı 1-0 yendiğimiz maçın spikeri Murat Ünlü'ydü.
Ama Atatürk'ten dedi. <laughs>
Ayrı. Hani Murat Ünlü deyince
Evet.
Aynen. Tabii tabii.
Hatta bir konuştuk ettik de
Hocam beni bile hakemken Murat abi sundu.
ne kadar güzel ya. İşte orada
Yani arşivde şimdi yok. İnternette falan bulamıyoruz.
Murat Ünlü gibi birisi Karşıyaka Galatasaray Zeki'nin golüyle yendi demesi bile yani bizi böyle gururlandırır.
Tabii tabii. Tabii canım. O egzotik, ne egzotik mi denir? Egzotik mi? Ne denir?
Ona benzer nasıl bir hal kıvançlar vardı biliyorsun.
Esantrik sesiyle çok güzeldi. Tabii. Allah rahmet.
Murat Ünlüler vardı yani. Şimdiki yeni nesiller ne yaparlar?
Murat abi hala var. Hala da var olsun inşallah.
Hayır, sunma anlamında da aynı.
Yani devam ediyor zaten. Evet.
Biliyorsun ses tonu o kadar net, o kadar güzeldir ki onun anlatırken yani. Tane tane.
Tüm geceler, organizasyonlarda çok güzel sunum yapar.
Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ya.
Ama Alsancak sayesinde, Alsancak Stadı sayesinde hepimiz orada, o futbol, hepimiz orada yetiştik.
Futbol sayesinde.
Orada büyüdük.
Tabii.
Orası bir okul.
Ya futbol olmasaydı dünyada ne Metin tanınırdı, ne Zeki, ne işte Fatih Terimler tanırdı, ne bilmem neler. Yani futbol insanları kaynaştıran, sevgiyi birbirine aşılayan. Bak bunlar çok önemli futbolda. Biz her zaman söylüyorum. Futbolda kazanılan dostluk ömür boyu devam eder. Ben yıllar sonra Metin Aydınoğlu'nu görüyorum.
Ya futbol sayesinde işte tanıştık.
Futbol sayesinde.
Onun sayesinde ama niye? Birbirimize bakacak yüzümüz var.
Tabii geçmişten de bugüne şu var. Biz Metin Aydınoğlu'yla hiç sürtüşmemişiz. Hiç birbirimize isyan etmemişiz. Niye? Ya saygı çerçevesi içerisinde Metin Aydınoğlu benim maçımı yönetmiş. Ben de aynı şekilde karşılık vermişim. Aradan yıllar geçmiş.
Aynen.
Bazen o maçların biliyorsun ya hatırlıyor musun işte Zeki Hocam şöyle şöyle olmuş ya hatırlamaz mı? Ama güzel şeylerle anlattık hep. Yani neden diyoruz?
Aynen hocam.
İnsanlar iyi şeylerle anlasın istiyoruz.
Hocam aynen.
Bugün baktığımız zaman Zeki Metince programı başladıysa ki bir sene oluyor. İşte onun meyveleridir bunlar.
Hocam amiyane bir tabirle yani halk dili veya kahvehane ağzıyla diyeyim. Ya Zeki hocam aman ya futbolcu kadar çok mikrop bir adamdı. Hep bana zorluk çıkartırdı. Artist demiyorum. Tamam.
Dedirtmedim zaten.
Dedirtmedim.
Aynen.
Ben de yani gene bu asparagas yalancı gazeteci geldi. Hakem kendini hakem sanan adam geldi. Toptan anlamaz demiyorsun. Ne kadar güzel. Bu yeter bana. Ama hatalarımız olmuştur. İnsanız hepimiz.
Arkadaşım tabii tabii
Yanlışımız olmuştur. Ama yamuğumuz olmadı en azından.
senin yönettiğin maçlarda belki ben 3-0 kazandım, belki 3-0 kaybettim. Misal veriyorum bunu.
Ben Uşak'tayken ve Tarış'tayken hatırlıyorum ben.
Ama
Hayal meyal hatırlıyorum.
yönettiniz benim maçımı Metin Aydınoğlu işte bu maçı X kişilere vermiş etmiş.
Aynen.
Bilmem niye demedik? Niye hala böyle ayaktasın? İşte bu dürüstlükten kaynaklanıyor.
Hepimiz. Bu da işte Zeki Hocam'ın sayesinde de o da var.
Ama bugüne baktığımız zaman Zeki Hoca gibilere, işte Metin Aydınoğlu gibilere çok fazla görev verilmiyor diyeyim veya önem verilmiyor diyeyim. Şöyle piyasaya bakıyorsun, Allah aşkına kimse kusura bakmasın. Biz kimseye de sallama gitmek istemiyoruz ama ben maçlar seyrederken mesela hakemlere bakıyorum abi. El ayağı titriyor, rahat değiller.
Belli oluyor zaten vücut dilinde.
Anlatabiliyor muyum? Hocalara bakıyorsun. Ya hayatında top oynamamış kişiler bile ellerine vermişler sazı ama çalmasını bilmiyorlar o sazı. 3 gün 5 gün sonra veya 3 hafta 5 hafta sonra yapmayın.
Hocam diploma alırlar. Bir kere top oynamışlıkları yok ki. Yani sahaya çıkmışlıkları yok. Yani oyun kurallarını bilmeyen o kadar çok antrenör var ki, teknik adam var ki.
Kesinlikle ya.
Dünyadan bir haberler.
Yani bu iş sadece teori olarak değil, yıllar öncesi, az önce dışarıda sohbetimizde de söylemiştim ben. Teori pratik farklı şeyler diye. Teoriyi deftere, kitaba bakarak, ederek ya şunu şöyle yapalım, bunu böyle yap. Ama onu sahaya yansıtmak önemli.
Tabii.
Bu çok önemli. Yani pratik maç kazandırır sana.
Hocam az önce birbirimizi över gibi olduk. Genel medyada birbirini övüyorlar, pohpohluyorlar, çok güzel kolluyorlar.
Yo, doğru neyse onu söylüyoruz.
Onlar gibi olduk yani öyle değil, konu o değil.
Ha bu ne bu? Çay. Ya Allah aşkına ben bunu niye kahve diyeyim şimdi durduk yere?
Bir de çaydan bir yudum alayım hocam, pardon.
Olay bu. Değil mi? Onu söylemeye çalışıyoruz.
Hocam siz İzmirspor'da yetiştiniz, Karşıyaka'da büyüdünüz, Tirespor'da şahlandınız.
Ki Uşak'ta da gol krallığım var.
Evet.
İkinci ligdeyken.
Biraz İzmirspor'dan bahsedelim, Bal'dan. Bal Ligi'nden.
Metinciğim aynen.
6 tane İzmir takımı var şu an.
Gruplar gene değişti.
Evet.
Gruplar gene değişti. Daha önce baktığımız ettiğimiz zaman işte Aydın'dan, Muğla'dan takımlar vardı. Şimdi İzmir takımlarını Kütahya, Bilecik, işte Manisa bu gruplara atmışlar.
Manisa.
15 takım falan var. Orada 14 maç oynayacaklar biliyorsun. 6 tane İzmir takımı var.
Hocam şimdi yanlışsam düzeltin. Gene düşme var.
Kesinlikle.
Değiştirmediler o statüyü.
Bu değişmez o.
Yani 4, 5, 6. sıraya alanlar küme mi düşecek?
Şöyle, ben onun çok küçük açıklamasını da yapayım. O 15 takım içerisinde İzmir takımları 1'den 6'ya kadar arka arkaya sıralansalar bile
Tamam.
4, 5, 6 olanlar direkt küme düşüyor. Ne kadar enteresan bak.
Evet.
7, 8, 9'lar ligde kalacak belki diğer Manisa'dan işte Kütahya'dan olanlar. Sen İzmir'de o ilk biri yakalayamazsan 2 ile 3 play-out oynayacak çünkü süper amatörden gelecek olan takımlar 4, 5, 6 küme düşecek.
Yani şimdi 4. 5. 6. sıraya düşecek takımlar düşecekler.
Sıralamada 4, 5, 6 oldukları halde.
Onlar kendileri biliyor. Yani düşeceğini bile bile lige katılacaklar. O da bir mantık. Biliyordur kapasitesini.
Ama niye düşeyim ki diyor.
Yani
Mücadelemi yapacağım. Yani ben giderim işte atıyorum o grupta benim böyle analizini yaptığım, gördüğüm takımlar içerisinde İzmir grubundan bahsediyorum. İzmirspor'la Tire takımı bir tık daha öne çıkıyor.
Kadro açısından da olsun, bir hava yakalama açısından da olsun.
Ama maç sahada oynanıyor.
Arkasında tabii ki ama ne diyorum, hiçbir maç oynamadan kazanılmaz.
Evet. Tabii, evet.
Geriye ne kalıyor orada? Çeşme takımı kalıyor, Alaçatı takımı kalıyor, Bayındır kalıyor, Asarlık kalıyor. Eğer orada diyelim ki işte İzmirspor o 6 takım içerisinde 1'de bitirdi. 2 ile 3'ü kim bitirdi? Çeşme, Alaçatı. Misal veriyorum bunu.
Evet.
4, 5, 6'da kimler var? İşte Bayındır, Tire, Asarlık. Bunlar otomatikman küme düşüyor. Ve bugün bakıyorsun Metin'cim, harcadıkları para 3. ligde 2. ligde yok, biliyor musun? Profesyonel liglerde yok.
Zaten bazı ikincilik gibi bir şey.
Metin'cim diyorum, sen nerede oynuyorsun? İşte hocam ben Karşıyaka'da kaç para aldım? İşte 100 bin lira aldım. Ya baldaki bir trilyon alan var. 800 alan var. Düşünebiliyor musun? Küme düştüğün zaman ne olacak? O paralar çöpe. Biz buradan hep söylüyoruz. Bak, hedef yapıyorsan mutlaka ama mutlaka ekip olarak bu işe gir.
Yine Alsancak Stadı'nda.
Yine alacaksın.
Laf dönüp dolaşıp Alsancak Stadı'na geliyor.
Değil mi? Biz buradan o çağrıyı bir daha yapalım.
Programımızda artık
Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir daha yapalım. Ne olur futbola gönül vermiş.
tekrarlayalım.
Futbolu çok sevmiş. Futboldan kopamamış. Hala da futbolun içinde kalmış insanlara şuradan bir ricada bulunalım. 3 Ekim. Salı akşamı. Saat 20'de. Nerede Metin'cim?
Ahmet Adnan Saygun Kültür ve Sanat Merkezi.
Kültür Merkezi. Hepinizi bekliyoruz biz oraya. Burada nostaljiyi de yaşayacağız. Kimler geldi, kimler geçti. O maçtaki o golü ben atmıştım Metin'ciğim. Ben anlatayım, siz dinleyin. O maçta maçın hakemi Metin Aydınoğlu'ydu. Siz dinleyin, ben anlatayım olayı olsun. O kadar güzel olacak ki ben inanıyorum. Bu çağrıyı da buradan tekrarlamış olalım.
Hocam Alsancak Stadı ile ilgili bu konuda ilk ciddi anlamlı programımız. Onun için ilk programa son açıklamayı yapayım. Rahmetli büyüklerimizin, anneannelerimizin, dedelerimizin söylediği dünya gözüyle son bir defa olsa buyurun gelin bekleriz. Çıkın çıkın gelin.
Değil mi?
Ege deyimiyle.
Ya arkadaşlar, dostlar, sevgili futbolun içinde olanlar, bu ücretsiz bu. Yanlış anlamayın.
Ve klimalı, güzel salonumuz, çok güzel, kalabalık.
Anladın mı? Yani burada o reklamı biz maddi anlamda değil, manevi anlamda yapıyoruz.
Yerimiz iyi. Hiçbir beklentimiz yok.
Manevi anlamda yapıyoruz. Belki sizin bile bir anınız vardır bir taraftar olarak. Nedir o? Bir kavga çıkmıştır. Ne bileyim işte siz de o kavganın içerisinde olmuşsunuzdur. Bir fanatiklik vardır. Ya ne kadar güzel. Ne zaman olmuştur bu? Atıyorum 80, 90, 70 neyse. Çıkın gelin abi.
Hani diyoruz ya buyurun dostlar buyurun. Çıkın gelin.
Geliverin gari, hoşça kalın. İyi günler.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Dostça kalın.